Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İmanın tanımıyla ilgili 5. tarif bu arada bir başlıkla gelmiş. Marifetul kalbi la tekfi fil imani. İmanda kalbin marifeti tek başına yeterli değildir. Yani bir kimsenin kalbiyle Allah'ı biliyor olması, Allah bilgisinin onda var olması onu iman ehli kılmaz. Beşinci görüş, el-imanu huvel marifetu bil kalbi fakat diyenlerin görüşü. İman sadece kalbin bilgisidir. Kalp eğer Allah'ın şuurunda ve farkındaysa o iman ehlidir diyenlerin görüşü. Vel ikraru bil kalbi leyse muhimmen. Kalb ile ikrar etmek mühim değil. Dikkat edin, burada ikrar ayrı bir şey, marifet ayrı bir şey. Bir şeyi tanımak, bir şeyi tanıdıktan sonra ikrar etmek ayrı bir şey. Bu görüş sahiplerine göre kalp ile Allah'ı biliyorsan ister kabul et, ister ikrar et, etme fark etmez, iman ehlisin. Bunlara göre vel ikraru bil kalbi, kalbin ikrarı leyse muhimmen, önemli değil. Ve la zaruriyen, zaruri de değil. Yani bunu ikrar etmesen de olur demişler. Ve nutku bil lisani leyse matluben, dil ile bunu telaffuz etmekse talep edilen bir şey değildir iman namına. Fel mu'minu, o halde mümin, huve kullu men arafallâhe, Allah'ı bilen herkes mümindir. وَلَوْ لَمْ يُقِرَّ لَهُ بِالْاُلُوهِيَّةِ وَالرُّبُوبِيَّةِ. Allah için uluhiyeti ve rububiyeti ikrar edip kabul etmese bile sırf Allah'ı bildiği için nedir o? Mümin demişler. Ve hâzâ kavlul cehmiyye, bu ise cehmilerin görüşüdür. Etba'ul Cehm ibni Safvan, Cehm bin Safvan'ın tabileri olan Cehmiye'nin görüşüdür. Ve hâzâ kavlun merdudun ve batilun. Bu reddedilen ve batıl olan bir görüştür. لِأَنَّهُ يَلْزَمُ مِنْهُ, çünkü bu tanımdan lazım gelir en yekûne iblisu mu'minen, müminin, iblisin de mümin olması lazım gelir. Eğer imanı böyle tarif edersen iblis de mümin olur. لِأَنَّهُ كَانَ يَعْرِفُ اَنَّ اللّٰهَ رَبَّهُ. اَنَّ اللّٰهَ رَبُّهُ. Çünkü o da Allah'ın Rabbi olduğunu bilmekteydi. وَلَكِنَّهُ لَمْ يَخْضَعَ لَهُ. Ancak o ne yapmadı? Allah'a boyun eğmedi. Kâle Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kâle Rabbi, İblis dedi ki, ey Rabbim, feenzirni, bana mühlet ver, ila yevmi yub'athun, onların diriltileceği güne kadar bana mühlet ver. Kâle Rabbi demesi, burada iblis ikrarda bulunuyor Allah'ı Rab olarak gördüğüne dair. Ama buna rağmen mümin değildi. Ve kâle Teala, yine kâle fe bi'izzetike, İblis dedi ki izzetine yemin olsun ki, Allah'ın izzetini, izzet sıfatını kabul ediyor. لَاُغْوِيَنَّهُمْ ecma'in, onların tamamını saptıracağım. İlla ibadeke minhumul muhlasin, onlardan ihlaslı kulların hariç. Burada Allah'ın isim ve sıfatlarına dair ne yapmış? İman etmiş bir iblis var.
Ama mümin olmadı. Ve Firavunu kâne ya'rifullâhe. Aynı şekilde Firavun da Allah'ı bilmekteydi. Ve ma'a zâlike, bununla beraber lem yu'min bihi ve lem yuqirra lehu. Allah'a iman da etmedi, bunu ikrar da etmedi. Kâle Teala, Allah Teala şöyle buyurdu. Kâle lekad alimte mâ enzele haulâi illâ rabbus semâvâti vel ardı besaira ve inni leazunnuke ya firavunu methbûra. Kâle, dedi ki Musa, lekad alimte ma enzele haulâi, bunların indirmediğini çok iyi bilmektesin. İlla indirdiyse hakkı, beyanı Rabbus semavati vel ardı, göklerin ve yerin Rabbi olan Allah indirmiştir. Besaira, ibret ve basiret olsun diye. Ve inni le azunnuke ya firavunu, ve şüphesiz ey Firavun ben seni ne zannediyorum, kimlerden görüyorum? Methbura, helak olmuş kimselerden görüyorum. Burada da yine Firavun'un Allah'ı bildiğinden delil var. Bel inne Eba Talibin amme Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhisselamın amcası Ebu Talib de kâne ya'rifullâhe, Allah'ı biliyordu. Ve ya'rifu enne Muhammeden huve Resulullah. Muhammed aleyhisselamın Allah Resulü olduğunu biliyordu. Ve ennel İslâme huve dinul hakku. İslam'ın hak din olduğunu da biliyordu. Ve kad enşede Ebu Talibin kailen. Hatta Ebu Talib şöyle diyerek bir şiir söyledi. Ve lekad alimtu, şüphesiz bildim ki bi enne dine Muhammedin, Muhammed'in dini min hayri edyanil beriyeti dine. Min hayril edyani, min hayri edyanil beriyeti. Beriye mahlukatın edyanının yani dinlerinin min hayri en hayırlısıdır dine din olarak. Levlel melametu, şayet kınanma korkusu olmasaydı, ev hizaru mesebbetin veya hizar sakınma, mesebbe sövme. Sövmekten sakınmasaydım, yani insanların bana sövgüsünden, söveceklerinden, hakaret edeceklerinden sakınmasaydım, levecetteni semhan bizâke mubine. Levecetteni, şüphesiz beni ne hal üzere görürdün, bulurdun. Semhan müsamaha göstermiş, yani bu dine girmiş, bizâke buna, mubine, bu apaçık dine girmiş bir vaziyette beni de görmüş olurdu. Yani demek ki onun iman etmeme nedeni kınanma ve insanların kendisine hakaret etmesinden duyacağı utanç. Ama Allah'ı biliyor olması ona yetmedi. Ve ma'a zâlike lem yu'tebar Ebu Talib'in mu'minin. Bütün bunlara rağmen lem yu'tebar, Değerlendirilmedi Ebu Talib'in, Ebu Talib müminen mümin olarak değerlendirilmedi. Liyennehu lem yukirra. Çünkü ikrar etmedi. Ve yusaddik bi kalbihi, kalbiyle de tasdik etmediği için. Ve lem yantık bi lisanihi, diliyle de ne yapmadığı için, bunu doğrulayıp telaffuz etmediği için. Ve mâte kâfiran, ve kafir olarak öldü. Ve racihu, şimdi imanın tanımıyla ilgili görüşlerden racih olanı ise huvel kavlul evvelu, tabii ki birinci görüştür. Ellezî yara, o birinci görüş ki yara şunu görmekte ki ennel imâne huve, imanın şu olduğunu görmekte. El ikraru bil kalbi, iman kalbin ikrarıdır. Ve nutku bil lisani, dil ile telaffuzdur. Vel amelu bil cevarihi, organlarla ameldir. Ehl-i sünnet vel cemaatin görüşü. Vel hilafu beyne ashabi hâzel kavli ve ashabil kavli thani. Vel hilafu, hilafa gelince beyne ashabi hâzel kavli, bu görüş sahipleriyle ve ashabil kavli thani, ikinci görüş sahipleri arası. Ellezî, o ikinci görüş sahibi, ikinci görüş de yara görmekteydi ennel imane, imanı huve i'tikadun ve nutkun fakat olarak görmekteydi. Yani onlara göre iman ne yapmaktır? Kalb ile itikad etmek, dil ile telaffuz etmek. Yani organlarla amel işin içinde yoktu. Bunlar arasındaki ihtilaf diyor hilafun lafziyyun suvariyun, sadece sureten lafzi bir ihtilaftır. Emmel ekvalu selâse. Şimdi burada bu sadece lafzi bir ihtilaf değil, açık bir şekilde ehl-i sünnet kalb ile tasdik, dil ile ikrar, organlarla amel etmeyi ne yapar? İmanın tanımına dahil ederler. Haliyle ameli işinden çıkaran, bu şekilde imanı tasvir eden, iman budur diyenlerin görüşü sadece lafzi bir ihtilaf olarak kalmamakta. Ehl-i sünnet vel cemaatin iman müsemması dışında kalmaktadır. Bunu da belirtmek gerekir. Çünkü arada ciddi bir fark var. Bu sadece lafzi bir ihtilaftır diye geçilemez. Emmel ekvalu selâsetul uhra, diğer üç görüşe gelince fe inneha merdudetun, bunlar kabul edilemez, reddedilen görüşlerdir. İnna Allaha evcebe alel mu'mini el-i'tikade ve tasdika bi kalbihi. İnna Allah, şüphesiz Allah azze ve celle evcebe alel mu'min, mümine vacip kıldı. El-i'tikade inanmasını ve tasdika bi kalbihi, kalbiyle tasdik etmesini vacip kıldı. Kema aynı şekilde evcebe aleyhin nutka bi lisanihi, diliyle telaffuz etmeyi de vacip kıldı. Ve evcebe aynı şekilde vacip kıldı aleyhi, ona bir de el amele bi cevarihihi, organlarıyla amel etmeyi de vacip kıldı. وَلَوْ صَدَّقَ وَنَطَقَ وَلَمْ يَعْلَمْ. Şayet bir kimse tasdik edip diliyle nutk eder ama وَلَمْ يَعْمَلْ, amel etmezse فَاِنَّهُ لَا يَكُونُ كَافِرًا, bu kimse kafir olmaz. وَاِنَّمَا يَكُونُ مُسْلِمًا, ancak ne olur? Müslimen asiyen, isyankar bir Müslüman olur. Murtekiben lil kebairi, büyük günah işleyen asi bir Müslüman olur. Şu kaydı geçmek lazım. Ehli sünnet vel cemaat İmanın tanımı olarak kalb ile tasdik, dil ile telaffuz, organlarla amel der. Evet, insanlar bir Müslüman, İslam'ı sabit olan bir Müslüman küfür ve şirk amelleri işlemedikçe, bir de terki suretiyle küfür olan ameller sebebiyle küfür amelinde bulunmadıkça, bunda da nedir mesela? İşte namazın terkinin küfür olacağıyla ilgili özel tayin edilen naslar. Bunların dışında bir kimsenin belli bir ameli terk etmesinden dolayı kafir olmayacağı görüşündedir. Ancak ehl-i sünnet vel cemaat amelin cinsini terk edenlerin kafir olacağını söylemiştir. Amelin cinsi nedir? Bir adam düşünün, sadece kalbiyle tasdik ediyor, diliyle telaffuz ediyor ama <clears throat> amel namına ortada hiçbir şey yok. Adamın orucu yok, zekatı yok, haccı yok, İslam namına herhangi bir ibadeti yok. Bu adamdan herhangi İslami bir ibadeti görememektesin. Haliyle bu adam amelin cinsini, yani bir bütün olarak amellerin tamamını terk ettiğinde iman dairesinden çıkmış olur. Ancak herhangi bir günah işlemesi sebebiyle bir ibadeti bir dönem terk etmesi ya da bazılarını yerine getirip bazılarını terk etmesi sebebiyle kafir olmaz. O zaman isyankar olur. وَالْمُؤْمِنُونَ مُتَسَاوُونَ فِي أَصْلِ الْاِيمَانِ. Müminler imanın aslında eşittirler. وَاِنَّمَا يَتَفَاوَتُونَ فِي الْاِلْتِزَامِ بِمُقْتَضَيَاتِ الْاِيمَانِ. İmanın aslında hepsi eşittirler. Yani tabii ki iman ehli olarak kendilerinde, yani iman tabirinin hakkında kullanılacağı bir itikada sahipse bu anlamda tabii ki eşittirler. İman ehlidir, iman ehlidir ama amellerine göre imanları ne yapacaktır? Artacak ve eksilecektir. Ve inneme yetefâvetûne, ancak imanda farklıdırlar. Fil iltizami, sarılma hususunda, bi muktezayâtil imani, İmanın gereklerine sarılma hususunda farklılık gösterirler. Ve lihâzâ kâlel İmâmu Tahavi, bundan dolayı İmam Tahavi dedi ki vel imanu vahidun, iman tektir, tek bir cüzdür, tek parçadır. Ve ehluhu fi aslihi sevâun. İman ehli imanın aslında eşittirler. Ve tefadulu beynehum, aralarındaki üstünlük bil haşyeti ve takva, haşyet ve takva ile ortaya çıkar. Ve muhalefetil heva, kim hevasına ne kadar muhalefet etmişse, ve mulazemetil evla, en evla, en hayırlı olana iltizam etmekle iman dereceleri de birbirlerine üstünlük gösterebilir. İnne envaral imani ve atharahu, şüphesiz imanın nuru ve eseri mutefavitetun indel mu'minin, müminlerin yanında farklı farklıdır.
Feminhum men nuru, men o kimse ki, feminhum iman ehlinden öyleleri var ki men o nurul imani fi kalbihi, onun kalbindeki iman nuru keşşemsi güneş gibidir. Ve minhum men yine iman edenlerden öyle kimseler var ki nuruhu imanın nuru kel kevkebid duriyyi parlayan bir yıldız gibidir. Ve minhum men nuruhu kel meş'alil kebir büyük bir meşale gibidir. Ve minhum men nuruhu kesiracid daif kiminin iman nuru ise zayıf bir kandil, bir lamba gibidir. Ve hakeze böyle devam eder. Tabii ki bu zayıflığı ile kastedilen imanın artması ve azalması ile ilgili hususlar kişinin yukarıda belirtilen takvasına, haşyetine, batıla muhalefetine göre değişir. Ve yazharu tefavutu ve tefavut, farklılık zuhur eder fi envaril imani, imanın nuru hususunda yevmel kıyameti, kıyamet gününde farklılıklar arz edecek, ortaya çıkacaktır. Ve kullema iştedde nuru kelimeti la ilahe illallah ve azume. Ve kullema her ne zaman ki iştedde şiddetli olursa nuru kelimeti la ilahe illallah, kelime-i tevhidin nuru şiddetlenip ve azume büyüdükçe, arttıkça ahraka şubuhati ve şehavat, şüpheleri ve şehvetleri ortadan kaldırır, yakar, yok eder. Elleti bunlar ki kad tuhacimu keyyane sahibiha. Elleti bu şubuhatlar ve şehavatlar nedir? Şubuhat dediği itikattaki sapmalar, şehavat dediği ameldeki nelerdir? Hakka muhalefetlerdir. Bunlar elleti bunlar ki kad tuhacimu hücum eder keyyane sahibiha. O şüphe ve şehvet sahiplerinin keyyanını, varlığını, özüne hücum eden nelerdir? Büyük hatalardır ki kelime-i tevhidin nuru arttıkça işte sahibinin helakına sebep olacak bu şüpheleri ve şehvetleri yok eder, ortadan kaldırır bu nur. فَلَا يُصَادِفُ هَذَا النُّورُ الْاِيمَانِيُّ شُبْهَةً وَلَا شَهْوَةً. Haliyle فَلَا يُصَادِفُ tesadüf etmez ki هَذَا النُّورُ الْاِيمَانِيُّ. Bu imani nur herhangi bir şübheten وَلَا şehveten وَلَا ma'siyeten, herhangi bir şüpheye, şehvete veya masiyete denk gelmez ki illa ahrakaha, şüphesiz onu yok eder, ortadan kaldırır. Hâzâ huvel iman ellezî yunci sahibehu yevmel kıyameti. İşte bu kişiyi kıyamet gününde kurtaracak olan imandır. Vellezî ahbara anhu Resulullah, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisinden böyle haber verdiği bir imandır. Raval Buhari ve Müslim, İmam Buhari ve Müslim aktarırlar. An İtban ibn Malik el-Ensari radıyallahu anhudan, an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kâle aleyhisselam şöyle buyurdu. İnna Allaha harrama alen-nar Allah şüphesiz haram kılmıştır cehenneme. Men kâle şöyle diyeni, la ilahe illallah diyeni haram kılmıştır. Ama yebtagî bizâlike, bununla arzu edeni neyi? Vecihallahi. Allah'ın vecihini, yani ihlas ile la ilahe illallah'ı söyleyen kimseye cehennem nedir? Cehennem ona, daha doğrusu o müminin bedeni cehenneme haram kılınmıştır. Burada şart telaffuzla birlikte nedir? Yebtagî bidâlike vecihallahi. Bununla Allah'ın vecihini umacak. Yani başkalarının rızasını değil ancak Allah'ın rızasını gözeterek samimi ve ihlaslı bir şekilde tevhid kelimesini telaffuz ederse. Ve raval Bukhariyu ve Muslimun an Enes ibn Malik radıyallahu anhu'dan aktarır. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle li Muadin, Muaz'a dedi ki aleyhisselam, ma min abdin, hiçbir kul yoktur ki yeşhedü, şuna şahitlik eden, en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik eden bir kul yoktur ki, yine ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu, Muhammed'in Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şahitlik eden bir kul yoktur ki, illa harramahullahu alennar, Allah onu ateşe haram kılmış olmasın. Ve malumun enne hâzihil hadise, ve malumdur ki enne hâzihil hadise, la ilahe illallah Muhammed Resulullah şehadetinin telaffuzuyla ilgili, bunları telaffuz edenin cehenneme haram kılınacağıyla ilgili hadisler diyor. La testeb'idul amel, ameli kayıt dışı kılmamakta, onu bir kenara atmamaktadır. Bu malumdur, bilinmektedir. Ve inneme hiye fi men kâle, ve inneme şüphesiz hiye, bu hadisler fi men kâle, şu kimse hakkındadır. La ilahe illallah demiş. Veltezeme biha, bir de bu sözün gereklerine sarılmıştır. Ve kânet a'maluhu salihaten, amelleri salihtir. Fehâzâ lâ yedhulun nâra, böyle bir adam ateşe girmez aslen bir rahmetillahi, aslında Allah'ın rahmetiyle. Emma in vaka'a fi zunubi vel maasi, ama günahlara ve masiyetlere düşerse fe innehu yedhulun nara, ateşe girer diyor, ateşe müstehak olur. Ve yuazzebu, azap görür fiha, orada azap görmeye müstehak olur. Velakinnehu la yuhalledu fiha, ancak ebediyen kalmaz kel kuffari, kafirler gibi. Ve inneme yedhulul cennete ba'de zâlike bi rahmetillahi, bundan sonra da Allah'ın rahmetiyle cennete girecektir. Yani la ilahe illallah sözünü söyleyenin cehenneme haram kılınması kimler hakkında? Bu sözü söyleyip ona iltizam eden salih amellerde bulunanlar hakkında, kuru kuruya telaffuz edenler hakkında değil. وَالَّذ۪ينَ قَالُوا, onlar ki şöyle dediler: El imanu huve tasdiku nazaru ila ma'nel imani fil luga. وَالَّذ۪ينَ قَالُوا, şöyle diyenler, el imanu huve tasdik, iman tasdiktir diyenler, nazaru ila, şuna baktılar, ma'nel imani fil luga. İman kavramının lügattaki manasına bakarak dediler ki tasdiktir.
Çünkü tabii ki iman kelimesi tasdik anlamına gelir lügatte. وَالَّذ۪ينَ قَالُوا الْاِيمَانُ هُوَ التَّصْدِيقُ وَالنُّطْقُ وَالْعَمَلُ. İman tasdiktir, nutuktur, ameldir diyenler nazaru ila ma'nahu fil luga. Hem lügatteki manasına bakarak böyle söylediler ve azafu şunu da izafe ettiler, ilave ettiler zâlike ma karrarathun nususu, nasların takrir etmiş olduğu hususları da üzerine ilave ederekten mesela min şeraitil imani ve evsafihi, imanın şartlarını ve evsafını da ona naslarda geldiği üzere ilave ederekten bu tanımı ortaya koydular. Ve la budde min i'timadin nususi, tabii ki nususa, naslara itimat etmek gerekir. Minel ayati vel ahadisi sahihati, hem ayetlere hem sahih hadislere. Elleti bunlar ki tubeyyinu lena hakikatel iman. İmanın hakikatini bizlere beyan eden ayet ve hadislere itimat etmek gerekir. Vahiye la tec'aluhu tasdikan fakat, bu naslar, vahiye bu naslar la tec'aluhu imanı ne kılmaz? Tasdikan fakat, sadece tasdik etmektir deyip susmaz. Bel huve tasdikun, ayet ve hadisler der ki iman tasdik etmektir, evet, ve nutkun nutk etmektir, ve amelun amel etmektir derler. Femen saddaka ve eykane bi kalbihi. Dolayısıyla her kim saddaka, tasdik edip ve eykane bi kalbi, kalbiyle yakinen inansa, lakinnehu lem yantık bi lisanihi, diliyle kelime-i tevhidi, Allah'a inandığını telaffuz etmese, ve lem yueddil vacibati, vacibatı eda etmezse, min siyamin ve salatin ve ibadetin, oruçlar, namazlar, çeşitli ibadetler gibi, lem yetevakkaf anil harami, haramdan geri durmaz ise, ve lem yuhibballaha ve rasulehu, Allah ve Resulünü sevmezse, fâze leyse mu'minen, tabii ki böyle bir kimse mümin değildir. Yani sadece Allah'ı bilmesi, kalbiyle bunu tasdik etmiş olması bir şeyi değiştirmez. لَقَدْ رَتَّبَ اللّٰهُ الْفَوْزَ, şüphesiz Allah Azze ve Celle terettüp ettirmiştir el-fevze, başarıya vel felaha, kurtuluşu, ale tasdiki vel ikrari, hem tasdik etmeye hem ikrar etmeye, ve nutki bi şehadeteyni, kelime-i şehadeti nutk etmeye, vel ameli bi muktadahuma, ve bu ikisinin gereği olan ameli ortaya koymaya terettüp etmiştir. Yani bir kişi ancak tasdik ederek, ikrar ederek, diliyle telaffuz ederek şehadeteyni, bir de bunların manasını yerine getirerek ne yaparsa, imanını oluşturursa fevz ve felah bunlar için sabittir. Allah bu ödülü onlara vermiştir. فَهَذَا هُوَ الْاِيمَانِ, İşte budur iman, ellezî o iman ki yunci sahibehu, sahibini kurtaracak olan iman budur. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.